Nur Yerlitaş 11 Ağustos 1955'te İstanbul'un Vefa semtinde doğdu. Anne tarafından Arap, baba tarafından Laz asıllıdır. Kariyerine İtalya'dan getirdiği aksesuarları satarak başladı. Daha sonraki yıllarda kendi butiğini açtı ve tasarım işine girdi. Uzun süre Bu Tarz Benim jürisinde yer alan ve zaman zaman tepki de çeken, Nurella olarak da ünlenen Nur Yerlitaş, son dönemde beyin ameliyatı olarak uzun süre hastanede tedavi olmuştu. Tedavi süreci devam eden Nur Yerlitaş, hastalığı hakkında sevenlerini ara ara bilgilendiriyordu. Yerlitaş, son olarak katıldığı bir televizyon programında şunları söylemişti. İlk ameliyatı olduğumda sağ tarafta da bir kitle vardı. İlk başta gerek görmemişti doktorum. Kontrole gittim, 6 ay sonra doktor baktı. Hemen ameliyat dedi ve ameliyat oldum. Şimdi yeniden tedavi sürecine başladık. Çok yorgun bir hayatım oldu. İyi günlerim, kötü günlerim oldu. Baş ağrılarım vardı. Televizyon programı bitti, doktora gittim, test işi koydular. Biraz düzeleyim, inşallah televizyonlara çıkacağım. Nur Yerlitaş'ın son paylaşımı ise yürek burktu. Geçtiğimiz gün bir paylaşım yapan Yerlitaş fotoğrafına "Bakma bana öyle, baktığın yerdeyim, bende kal" notunu düşmüş. Pek çok ünlü isim sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla Yerlitaş'a veda etti. Seda Sayan, yıllarım, dostum, sırdaşım, yol arkadaşım, uğur böceğim, akıl hocam, kılavuzum, ismin gibi nurlar içinde uyu inşallah. Nur Yerlitaş, başımız sağ olsun. Kemal Doğulu, çok üzüldüm, nurlar içinde uyu, Allah rahmet eylesin. Hakan Akkaya, canım Nurellam, inanmak çok zor, seni çok seviyorum, nurlar içinde uyu. Ivana Sert, birlikte çalışma şansına sahip olduğum canım Nur'um, nurlar içinde uyu. Işığın bol, mekanın cennet olsun. Her zaman kalbimde olacaksın.
Ajda Pekkan, benim çok çok kıymetli ve özel arkadaşım. Moda dünyasında kendine ait bir dönem açan, tarzı, yaratıcılığı, yenilikçi fikirleriyle fark yaratan, sahne ve şov dünyasını öylesine benimsemiş ve muhteşem işler çıkarmış bir markaydın sen. Bizlere güzellik katan kostümlerini, güzel kalbini ve dostluğunu unutmak mümkün değil. Bugün bu erken ayrılığın derin üzüntüsü içindeyim. Allah'tan rahmet diliyorum. Nurlar içinde uyu. Deniz Seki. Ah be Nurum, nur yüzlüm çok üzdün. Hep annemi sorardın. Geçecek bu günler derdin. Denizim derdin uzun uzun. Melek kız derdin bana. Şimdi sen melek oldun. Ne diyeyim, nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Kalbim ağrıyor. Mekanın cennet olsun canım arkadaşım. Allah rahmet eylesin. Uğurkan Erez. Erken olmadı mı Nurum? Daha yapacak çok şey vardı. Nurlarda uyu arkadaşım. Nihat Doğan. Ah be Nur. En son Ramazan'dan önce konuşmuştuk. İftar yapacaktık. Nasip olmadı. Ben de çok hakkın var. O pamuk kalbine, o melek her daim gülen yüzüne ölüm hiç yakışmadı. Mekanın cennet olsun. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Seni unutmayacağım. Nurellam. Bülent Ersoy. Önce dostum, sonra modacım, canım Nurum. Niye acele ettin bu kadar? Daha sırada ben vardım bir arkadaşım. Sanatında ordinaryüs profesör seviyesindeki bilgi birikimin ile Yüce Hes Show dünyasının yaratıcı bir markasıydın sen. Ve ben 35 senedir seninle hep iftihar ettim. Ustalığından ötürü seninle Nurum. Şimdi gözlerimde sicim gibi damla damla akan gözyaşlarımla bir Hicaz şarkıyla uğurluyorum seni arkadaşım. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına, ey ufuklar diyorum yolculuk var yarına. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Nurlar içinde uyu yerinde inşallah güzel gözlüm. Oya'ya da selam söyle. Yakında görüşmek üzere bir taneciğim.